Altın fiyatları dün yeni bir rekor tazeleyerek tüm zamanların rekorunu test etti. İlk önce sert düşüşler göreceğiz. Devamında bu yükselişlerin devam edeceğini bekleyebiliriz.
Altın tarafında sular durulmuyor, oklar yeşil yönlü olmayı sürdürüyor. Altın güvenli liman olmaya devam ediyor. Ons altın haftalardır zirvedeki konumunu koruyor.
Yılbaşından bugüne kadar yüzde on altı civarında gram altın tarafında, yüzde on iki civarında ons altın tarafında bir yükseliş gördük.
Altın rekor üstüne rekor kırdı, adeta sınırları zorladı. Son dönemin en yüksek seviyelerini gördü. Gram altın üç bin beş yüz yirmi bir liradan alıcı buluyor.
Çeyrek altın şu an itibariyle beş bin sekiz yüz lira, yarım altın on bir bin altı yüz lira, tam altın yirmi üç bin iki yüz lira.
Altın fiyatlarının tetiklenmesini jeopolitik durumlarda etkiliyor.
Trump'ın söylemleriyle, vergi tehditleriyle yükselen bir altın piyasası gördük karşımızda.
Uzmanlar sert düşüşlerin de ilerleyen günlerde görüleceğini vurguluyor.
Bundan sonra sert düşüşlere hazır olmak lazım. Ons altın tarafında yaklaşık yüz elli iki yüz dolar civarında, gram altın tarafında yaklaşık yüz elli iki yüz lira civarında bir düşüşle karşı karşıya kalabiliriz diye tahmin ediyorum. Bugüne kadar altın almayı ihmal etmiş, borcu olan, düğün yapacak olanlar veya alım için fırsat kollayan vatandaşlarımızın Mart ayını, önümüzdeki haftaları iyi değerlendirmesi lazım.
Altın fiyatlarının ilerleyen günlerde düşüşten sonra tekrar yükseliş trendine geçeceği de öngörülüyor.
Elinde altın bulunduran yatırımcısının eğer nakite ihtiyacı yoksa, ev almayacaksa, araba almayacaksa o elindeki altınlarını tekrar muhafaza etmesi gerekiyor. Çünkü önümüzdeki aylarda yıl boyunca altın tarafındaki yükselişlerin devam edeceğini göreceğiz.